Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda sizlerle beraber dik üçgende öklid bağıntılarını işleyeceğiz. Şimdi şöyle bir dik üçgenimiz varsa şimdi öklid kullanacağımızı nasıl anlayacağız? Bakın burada dik var, dikten dikilmiş. Tamam mı? Bu şekilde eğer dik köşeden karşıya bir yükseklik gelirse burada öklid kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi dik indiği h, yani yüksekliğin karesi, ayırdığı iki parçanın çarpımına eşit olacak h kare p k diye. E bunu ben aklımda mesela hamburgerin karesi eşittir patates kızartması falan diye de tutabiliyorum ama yine de siz bilirsiniz. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra asıl e, ana e, formülümüz bu. Bunu yaptıktan sonra da mesela C'yi bulmak istiyorsak şayet C'nin karesini P ile tamamına, yani P çarpı P artı K, yani neye? A'ya eşitleyebiliriz. Daha sonra aynı mantıkla B için de B'nin karesini, B'nin karesini bakın K ile tamamına, yani K ile A'nın çarpımına, yani K ile P artı K'nın toplamına, yani P çarpı A diyebil, pardon K çarpı A diyebiliriz burada. Şu K olacak. Tamam, yani C kare neye eşitmiş? Bununla tamamına, B kare de yine bununla tamamına eşitmiş. Bunlar bizim Öklid teoremlerimiz. Bir de bazen alandan kullandığımız bir tane formülümüz var. Alan dediğim şey nedir dik üçgende? B ile C'nin çarpımının yarısıdır, öyle değil mi? Peki aynı şekilde yükseklikle A'nın çarpımının yarısı da bana alanı vereceği için B ile C'nin çarpımı yükseklikle A'nın çarpımına da eşit olacaktır. Bunları kullanacağız. Hemen şuradaki kısa örneklere bakacak olursak mesela burada x var. Neymiş yani? X'in karesi bununla tamamının çarpımına eşit. Yani x kare eşittir dört çarpı dokuz diyeceğiz. X kare buradan otuz altı çıktığına göre x'i altı olarak hesaplamış olacağız. Daha sonra burada mesela alandan gidebiliriz. Burası üç, şurası üç, üç, dört, beş üçgeni. Şimdi alan olarak neydi? Bununla bunun çarpımının yarısı, yani dört ile üçün çarpımının yarısı. Aynı mantıkla x ile beşin çarpımının yarısına da eşit olduğundan dolayı bunlar birbirlerine eşit olacaklar. Yani burası on iki eşittir beş x olacak. Her yeri beşe bölecek olursak kaç defa var onun içinde beş? iki defa var, öyle değil mi? iki defa, sonra bir de dört. Şu şekilde bir işlem yapmış oluruz. Tamam, şimdi gelelim buradaki sorumuza. Burada da yine birincisi h kare P K'dan yapabiliriz. Yani on ikinin karesi yüz kırk dört eşit olacakmış sekiz ile x'in çarpımına. Her yere, her yeri sekize bölecek olursak bunun içinde bir defa var. altmış dörtte de sekiz defa var şeklinde bulabiliriz. Bu sayfamızdaki iki sorumuza baktığımızda yukarıda verilenlere göre x kaçtır demiş. Şimdi x'e ulaşabilmem için benim şuradaki kısmı bulmam lazım. Örneğin buna y diyelim. Tabii ki burada da yine dikten dikinmiş bakın buraya. O halde y kare, yani h kare eşittir P K'dan y kare eşittir iki çarpı sekizi kullanabiliriz. Buradan y de, yani y kare de on altı, y de dört olarak hesaplanabilir. Yani burası dörtmüş. Aynı Öklid bağıntısını burada da yapabiliriz. Yani sekizin karesi Eşit olacakmış dört ile x'in çarpımına. Her yeri yani burayla buranın çarpımına her yeri dörde bölecek olursak burayı da on altı şeklinde hesaplamış oluruz. Bana x'i soruyordu. X'i de bu şekilde bulmuş olduk. Yandaki soruya baktığımızda ise yukarıda verilenlere göre x kaçtır demiş. Bir kere burada şöyle bir ifade var, bakın şurasını gördünüz değil mi? Şimdi burada bir doksan derece var, bir kenar ortay var. Buna muhteşem üçlü diyoruz. Dikten gelen kenar ortay ayırdığı parçaları eşit oluyor. Yani buralar da x x oluyor. Yani bunu mutlaka öğreneceğiz. Muhteşem üçlü bizim için oldukça önemli. Peki totale bakarsak, yani tamamına bakarsak dikten dikinde. Ne yapmam lazım yani? Bunun karesini bu çarpı bu demem lazım. Yani iki x'in karesi ne diyecekmişiz? sekiz ile on dördün çarpımına eşittir diyecekmişiz. Burası dört x kare eşittir sekiz çarpı on dört oluyor. Şöyle dörtler, dört ile sadeleştirirsek x kare yirmi sekiz çıkıyor. Yani bu da x'in kök yirmi sekiz olduğu, tabii ki bu böyle durmaz. dört ile yedinin çarpımı olduğundan dolayı iki kök yedi olduğunu bulmamız gerekiyor. Buradaki sorularımıza baktığımızda ise mesela birincisinde demiş ki yukarıda verilenlere göre y eksi x kaçtır demiş. Bakın burada iç içe iki tane dik üçgen var ve bu ikisinde de dikten dikilmiş gördüğünüz üzere. Küçük olana bakacak olursak y'yi buluruz. Yani y kare neye eşit olacakmış? H kare P K'dan dokuz ile dördün çarpımına, yani otuz altıya. E bu da y'nin altı olduğu anlamına gelir. Bunu şöyle aldık. Daha sonra tamamına bakacak olursak, yani şuranın tamamı k diyelim örneğin. K'nın karesi neye eşit olacakmış? dört ile dört ile bunun çarpımına. Yani burası da ne olacak? Bakın yirmi beş olacak. Bu da K'nın karesinin yüz, K'nın da on olduğu anlamına gelir. Yani şuranın tamamı olmuş. Burası tamamı olmuş. E ben de y'yi altı buluyorsam x'i de o zaman dört olarak bulurum. Y eksi x'i soruyor bana. altı eksi dörtten de cevabımız iki olacaktır. Burada ise yine bakın şurada bir dik üçgenimiz var. X'e ulaşmaya çalışacağız. Şimdi bu dik üçgende bir öklit kullanabiliriz. Yani ben mesela şuna y diyeyim. Bu y'yi bulabilirim. Nasıldı? Bunun da bunun çarpımı değil mi? Yani y kare eşittir iki ile altının çarpımına. Yani y kare on iki. Yani y kök on iki. Tabii bunu kök dışına çıkaralım. dört ile üçün çarpımı olduğu için iki kök üç şeklinde çıkar. Bunu yaptık. Peki burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. İstersek Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. İstersek de ne biliyoruz biz? Burası x ise burası da x ise, yani kırk beş kırk beş doksan üçgeninden şu kısım x kök ikidir. Yani x kök iki neye eşit olacak? Y'ye iki kök üçe. Her yeri kök ikiye bölersek iki kök üç bölü kök iki olur. Bunu da kök iki ile genişletirsek x iki kök altı bölü iki olacaktır. Bunlar da gider ve altı şeklinde hesaplanacaktır.